Serok Ahmet'in telaşla harekete geçmesi, bu şahsın propaganda makinesi haline gelen sözde gazetenin istismarla yoğrulmuş haberleri, üstelik malum saldırıların gerçekleşme zamanlaması dikkatle analiz edilmesi gereken bir kurguya delalettir. Türkiye'yi gayya kuyusuna çekmek için ülkücüleri suçlu göstermek, Cumhur İttifakı'nda sorun varmış gibi servis etmek, iç huzursuzluk yaratmak için toplumsal hassasiyetlerle oynamak, muhtemelen zillet partilerine ulaşmış yeni bir görev emridir. Erken seçim zorlamasıyla birlikte CHP ve İP'in güçlendirilmiş parlamenter sistem çalışmalarında son aşamaya gelmeleri kaldı ki dış tazyikin momentiyle en son Rusya'daki gibi bir krizin doğması yönünde hazırlıkların ikmal ve ihtimali hafife alınmaması gereken tehlikeli sinyalleri arasındadır. Bu kapsamda Boğaziçi Üniversitesi'nde 24 gündür süregelen eylemler bize göre bir prova niteliği taşımaktadır. Ekonomik sorunlardan sokak hareketi çıkarmak için çırpınan işbirlikçilerin varlığı da bilinen bir gerçektir. Biz milletimiz ve ülkemiz için huzur istiyoruz. Dirlik istiyoruz, refah istiyoruz, istikrar istiyoruz, barış ve kardeşlik diliyoruz. Bir yanda bunları isteyip dilerken bir başka zeminde şiddeti körüklediğimizi iddia edenler sefil birer yalancıdır. Diyeceğim odur ki Serok Ahmet yalancıdır, yandan çarklıdır. HDP demek kundağa sarılı bebeklerimize ölüm demektir. 6-8 Ekim olayları ile ilgili Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iddianame tahlil ve tetkik edildiğinde HDP'nin kapatılması hususunda somut delil ve belgeler bütünüyle görülecektir. Devleti devlet yapan hangi değerler varsa karşı saldırıya ve suikata uğramaktadır. CHP, HDP, İP ve diğerlerinin bu saldırganlığa refakat ettiği, hatta yardım ve yataklıkta bulunduğu hazin ve hüsran verici bir gerçektir. CHP'ye göre terörist Demirtaş serbest bırakılmalıdır. İYİ Parti'ye göre de terörist Demirtaş özgürlüğe kavuşmalıdır. Kanaatimiz odur ki teröriste terörist diyemeyen işlenmiş suçlara potansiyel ortaktır.
MHP'ye şiddet yaftası vurmak için kuyruğa girenler, teröristlere cici çocuk muamelesi yapacak kadar gayrimilliliğe savrulmuşlardır. Militan demek vatan hainlere mihmandarlıktır. CHP yönetimi militan arıyorsa Boğaziçi Üniversitesi'nde terör örgütleriyle eylem birlikteliği yapan DHKPC ve PKK hayranları il başkanlarına bakacaklar. Telaşlar beyhudedir çünkü terör örgütlerinin sonu gelmiştir. Hainlerin kaçacakları ve saklanacakları yer kalmamıştır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.